Değişik bir şey. Herkese selam. Gördüğünüz gibi şu anda ofisteyim ve ofis o kadar sessiz ki. Bugün gelmeyi bunun için seçtim. Çünkü cumaları ve pazartesileri aşırı sessiz oluyor. Şu an beni <laughs> duyuyor musunuz bilmiyorum ama kısık sesle konuşmama rağmen aşırı yüksek sesle konuşuyormuşum gibi geliyor şu anda. Ofiste şu anda birkaç kişi falan var. Çok az kişi var gerçekten. Bunun aksine hafta içi hani çarşamba gibi geldiğinizde çok kalabalık oluyor. Herkes o gün geliyor. Cuma günleri kimse gelmiyor. Hafta sonuna falan bağladıkları için muhtemelen. Şimdi ben bugün normalde 8'e başlıyorum ama 8.30 gibi varabiliyorum ofise geldiğim günler. Bugün de 8.30'da geldim. Hemen oturdum, bilgisayar açtım. Yapılması gereken çok fazla şey vardı. Onları yaptım falan filan. Şu anda ancak boşa çıkabildim. Onun için şu an konuşabiliyorum. Saat 11'e geliyor. Ben bir saat sonra yemeğe gideceğim. Sonra böyle dışarıda hava güzelse dışarıda yiyorum falan filan.
Upper ground.
There you go. Enjoy.
Have a nice day.
And you.
Herkese selam. Öğle aramın şu anda son 20 dakikasındayım ve sizle birazcık konuşayım dedim. Şimdi öğle yemeğimi yedim. Bir tane kahve aldım buradan. Bir de az önce gösterdiğim şeylerden denemek istedim. Her ofise geldiğimde bir şey deniyorum yemekten sonra. Çünkü çok ofise gelmiyorum. Onun için böyle denemek hoşuma gidiyor. Bundan aldım. İki tane normalde görmediğim kahve çekirdeği vardı. Onlardan denemek istedim. Instagram'da paylaşmış sanırım. Kahve çekirdeği görünce deniyorum M&S Collection olunca ve sertlik derecesi medium'sa alıyorum genelde. Bu da 3 ve 4 iki tane alıp denemek istedim. Bir de çok gereksiz ama beni çok heyecanlandıran başka bir şey. Çünkü almak istiyordum Ikea'dan ve bulamıyordum. Kahve kaşığı ve ağzını da kapatabiliyorsunuz kahve şeyinin. Gösteremiyorum şu an ama kıskaç ve kaşık aynı anda. Neyse, bunları aldım. Şimdi son 20 dakikamı burada oturarak değerlendireceğim. Sonra yukarı çıkıp devam edeceğim. Öyle bugün o kadar sessiz ki burası. Onun için hem güzel çekmek için hem de çok dikkat çekiyorsun direkt. Herkes sana bakıyor gibi hissediyorsun. Güzel yani. Ben seviyorum bugün gelmeyi mesela işe.
Değişik bir şey. Böyle dışı şekerli falan ama bakalım nasılmış. Daha yumuşak beklemiştim. İçindeki şeyin ne olduğunu anlayamadım. Tadı güzel ama şekerli.
Darling, you should hurry home. I left the keys under the front door mat. Though it won't be long until I roam. Please allow me to love you. Didn't think you'd turn around and call. Turns out that I was screwed from start. Whatever happened on that night, you look better in my mind, in my mind.
Size selam yeniden. Şu anda saat 16.18 ve Cuma gününün son dakikalarındayız artık. Bütün günü burada geçirdim resmen çünkü çok rahat, gerçekten çok hoşuma gidiyor burada <laughs> oturmak. Şimdi son bir saat ama işim bitti gibi yani. Şu anda aklıma hiçbir şey gelmiyor daha fazla. O yüzden ben de yarım maratona kaydoldum. Ben zaten yarım maratona katılmak istiyordum. Benim hayalim de birazcık. Katılmamda etkisi olan şey bir charity adına yarışacak olmak. Yani charity'yi temsil edecek olmak, onun tişörtüyle birlikte koşacak olmak. Onun için daha da katılmak istedim. Bir de yarım maratonun olayı Londra'daki bu landmarkları gezerek, oralardan geçerek şey yapıyor olmak. Güzel bir anı olur hem de. Onun için böyle yapmak istedim.